Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda motor sorularını çözeceğim. Ortalama yirmi yirmi beş tane motor sorusu çözeceğiz. Arkadaşlar videoları mümkün mertebe çok uzun tutmuyorum sıkılmayasınız diye. Eğer siz daha fazla video istemek istiyor, izlemek istiyorsanız kanala gidip başka videoları ya da motorla ilgili videoları izleyebilirsiniz. Açıklama kısmına motor bölümünün sorularını koyuyorum. Orada yirmişer, yirmi beşer sorudan oluşan bir sürü video var. Ee, onları da izlerseniz daha fazla video izlemek isteyenler için tavsiye ederim. Ehliyet Adam Instagram hesabından da bizi takip ederseniz orada da soru çözümleri yapıyoruz. Arkadaşlar sizden ricam bir de kanala lütfen abone olun. Videoları beğenin, yorum yapın. Sınavdan kaç aldığınızı yazın ya da anlayamadığınız yer olursa yazın. Yani bir şekilde bize yorum yazın düşüncelerinizi, videolar nasıl oluyor ya da şu şekil video istiyoruz hocam gibi isteklerde de bulunabilirsiniz. Hızlı bir şekilde soru çözümlerine geçiyorum. Ehliyet sınav motor soruları. Soru bir. Motor çalıştırmak için uzun süre sıkça marşa bas-, basılması aşağıdakilerden hangisinin ömrünü kısaltır? Fren pedalinin, far ampulünün, marş motorunun, silecek motorunun. Doğru cevabımız C seçeneği, marş motorunun. Bir sonraki soru. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? Bu uyarı lambası neydi? Arka rezistans işareti. A. Elektrik devresinde aşırı şarj veya düşük şarj olduğu, arka cam rezistansının çalışmakta olduğunu. Evet, rezistanslarla alakalı bir şey. Yani arka cam ısıtmalarının buğulanmayı ve şeyi önlemek için, yağmurlu havalarda donmayı önlemek için. Bir sonraki soru. Aşağıdakilerden hangisinin yapılması araçta yakıt tasarrufu sağlar? A. Araç üstü tavan bagajı kullanılması. B. Tam gazdan ani hızlanmalardan kaçınılması. C. Araçta yapılması gereken bakım ve ayarların ihmal edilmesi. D. Tavsiye edilmeyen tip ve ebatlarda araç kullanılması. Yakıt tasarrufu sağlayanı soruyor. Sorduğuna göre bagaj üstü tavan kullanması aksine yakıt arttırır. Bakım ayarının ihmal edilmesi yakıt kullanımını arttırır. Tavsiye edilmeyen ebat lastiklerde ara lastik kullanması daha fazla yakıt kullanmasına sebep olur. Doğru cevabımız B seçeneği. Tam gazdan, ani frenden, hızlanmalardan sakınacağız. Stabil gitmeye çalışacağız mümkün mertebe. Bir sonraki soru. Aşağıdakilerden hangisi diferansiyelin görevlerinden biri değildir? A. Yakıt tasarrufu sağlamak. B. Tekerleklere güç ve tork dağılımını sağlamak. C. Şafttan gelen torku arttırarak akslara iletmek. D. Virajlarda dış tekerleğin iç tekerlekten fazla dönmesini sağlamak. Doğru cevabımız A seçeneği. Diferansiyel tekerlekler ve aracın e, neydi onun ismi? O iletim güç kaynağı alt kısımda bulunan tekerleklerle alakalı şeyler olduğu için şaft, tork, aktarma organı, heh, aklıma geldi. Aktarma organının bir parçası olduğu için, orada olduğu için bunların hepsini sağlar diferansiyel arkadaşlar. İki tekerin ortasında bulunur. Bazen onu da sorarlar. Tam böyle iki tekerin orta kısmında yumru bir alan.
Bir sonraki soruya geçiyoruz. Yukarıdakilerden hangisi antifrizin görevlerindendir? Antifriz neydi? Soğuk ve sıcakla alakalıydı. Donmayı engellemek için de. Soğutma suyun donmasını engellemek. Evet, motorun daha verimli çalışmasını sağlamak. Donma olmadığı için daha verimli de çalışacaktır. üç. Motorda oluşabilecek pars ve korozyonu önlemek. Doğru cevabımız antifrizin görevlerindendir. Motor, evet, motorla alakalı değil arkadaşlar, pardon. Bu iki olamaz. üç. Motorda oluşabilecek pars korozyonu engeller. Bu da doğru. Ee, bu da doğru. O zaman doğru cevabımız D seçeneği, evet. bir, iki, üç. Bir sonraki soru. Seyir halindeyken aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması derhal durmayı gerektirir? Yani acil bir şey olduğunu gösteren ikaz işareti hangisidir diyor. Gerektirmez, pardon. Derhal durmayı gerektirmez diyor. Yanlış okuduk soruyu. Bakın şu önemli. Doğru cevabımız A seçeneği. Petrole gidin, yakıtınız azalıyor demek. Bunun için derhal durmanıza gerek yok. Aslında gitmeniz lazım petrole. Bu akü elektrik sisteminde bir arıza olduğunu gösterir. Derhal durulması, bu motor yağı ve suyunda bir sıkıntı olduğunu gösterir. Derhal durulması gerektiğini, bu da hararet yani motor ısısının çok yüksek olduğunu gösterdiği için derhal durulması gerektiğini ifade eder. A seçeneği de yakıtınız azalıyor, derhal durmaya gerek yok. Yalnız C, B, D seçeneklerindekileri görürseniz derhal durmanız gerekiyor. Bir sonraki soru, aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması arka cam rezistansının çalışmakta olduğunu bildirir? Hemen şıklara bakalım. Bu petrol, bu ön sis far, bu yine ışıklarla alakalı, bu rezidans. Yukarıda soruda yine buna benzer bir soru çözdük. Bir sonraki soruya geçelim. Verilenlerden hangileri aracı kullanmaya başlamadan önce yapılması gereken hazırlıklardandır? Lastik hava, bakın. Aracı kullanmaya başlamadan lastik hava basınçlarının kontrol edilmesi, aydınlatma sinyal sisteminin kontrol edilmesi, ön koltuklar ve arka aynanın beden ölçülerine uygun olarak hazırlanması. Bakın bu araca binmeden, bu binmeden, bu da aracı kullanmaya başlamadan önce yapılması gereken. Doğru cevabımız C seçeneği. Bunlar da kontrol edilecek ama aracı kullanma değil de araca binmeden kontrol edilmesi gerekiyor bir ve ikideki. Bir sonraki Evet, bu sorumuzda da yine bir araç fotoğrafı var. Fotoğrafta diyor soru işaretiyle gösterilen parçanın görevi nedir diyor. Bunlar ne arkadaşlar? Amortisörler. Bakalım A. Yakıt tüketimini azaltmak, B. Aracın fren mesafesini kısaltmak, C. Yoldan gelen darbelerin etkisini azaltmak, D. Aracın çabuk hızlanmasını sağlamak. Doğru cevap C seçeneği. Darbeleri sönümlemek, hıza etkisini azaltmak. Çünkü bu yaylı bir sistem. Dolayısıyla çukura düştüğümüzde ya da tümsekten geçtiğimizde araç daha az zarar görüyor, biz daha az sarsılıyoruz. Bir sonraki soru aktarma organları. Arkadaşlar bu soru her sınavda çıkar. Onun için bunu mutlaka aklınızda tutun ya da fotoğrafını alın. Bir numaralı yer, iki numaralı, üç numaralı yer isimlerini sormuşlar. Bir şaft. Hemen şey yazalım. iki diferansiyel, az önce sorulan soruda vardı bu. üç aks.
Bunları unutmayın. Doğru cevabımız A seçeneği. Bir sonraki soru, verilen ikaz lambalarından hangilerinin araç gösterge panelinde yanması aracın derhal durdurulması gerektiğini gösterir. Bu önemli bir soru olduğu için birkaç kez almışım. Şarj derhal durdurulması gerektirir. A B S alakası yok. Yağ basınç şeyi de derhal durdurulması gerektirir. Yani bir ve üç. Doğru cevabımız C seçeneği. Bir sonraki soru, aşağıdakilerden hangisi yakıt tüketiminin artmasına neden olmaz? Olmaz. Bakın bu önemli. Klimanın açık olması, ani duruş ve kalkış yapılması, hava filtresinin değiştirilmesi, camlar açık şekilde seyahat edilmesi. Doğru cevabımız tabii ki C seçeneği. Bu hava filtresi yakıt tüketimini arttırmaz. Diğer şıklar yakıt tüketimini arttırır. Bir sonraki soru, motor yağının zamanında değiştirilmemesi aşağıdakilerden hangisine neden olur? Neden olur? Zamanında değiştirilmemesi. Motorun verimli çalışmaması, çalışmasına, aracın daha yavaş gitmesine, akünün daha çabuk bitmesine, motordaki aşıntıların artmasına sebep olur. Doğru cevap D seçeneği. Motordaki aşıntıların artmasına sebep olur. Motor yağı aşınmayı engelliyor. Parçaların ömrünü az, uzatıyor. Bir sonraki soru, yağmurlu havada sileceklerin camı yeteri kadar temiz silinmemesinin sebebi hangisidir? Havanın serin olması, silecek lastiklerin eskimesi, cam suyu seviyesinin azalması, silecek motorun yavaş çalışması. Bunu hızlandırabiliriz elle. Bunu da arttırabiliriz. Havayla alakası yok. Doğru cevap B seçeneği. Silecek lastikler eskirse silecekler verimli çalışmaz. Bir sonraki soru, aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? Bu uyarı lambası neydi? Lastik basıncı düşük olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneği. Lastik basınçları ile alakalı. Evet, motorda görünen en önemli şey. Bu, bunu gördüğümüz zaman ne yapmamız lazım? Durmamız lazım derhal bu işareti. Bakalım sorumuz ne diyor? Motor çalışır durumdayken aracın gösterge panelinde şekildeki ikaz ışığının yanıyor olmasının sebebi hangisi olabilir? Yağ seviyesinin azalması, depodaki yakıtın azalması, fren hidroliğinin eskimesi, radyatörde antifrizin olmaması. Bu değil, bu değil, bu değil. Motor yağı ile alakalı. Yani motorda bir sıkıntı olduğunu gösterir. Bunu gördüğünüz an e, durmalısınız arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Bir sonraki soru, aşağıdakilerden hangisi buji ile ateşlemeli motorların yakıtıdır? Evet. Doğru cevap A seçeneği. Bir sonraki soru. Yine fotoğraflı bir soru. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki göstergenin sürücüye neyi bildirir demiş. Evet, burada ne görüyoruz? Şurada hemen bir işaret görüyoruz. Bizim için önemli. Bir de bu derece işareti. O zaman bu nedir? Isı ve sıcaklıkla alakalı. Bakalım hangi şıkta ısı ve sıcaklık var? Karterdeki yağ miktarı olamaz, depodaki yakıt miktarı olamaz, soğutma suyu sıcaklığı. Evet. Su seviyesinde değil. Bakın şu, neden suyla sıcaklık? Derece varsa bir yerde bir sıcaklık vardır. Zaten şu da hararet işareti. Bakın aracın devir derecesi de seksen beş civarı. Bir sonraki soru. Araçlarda yakıt tasarrufu sağlamak için hangisi yapılmalıdır? Termostat çıkartılmalı, eskimiş bujiler değiştirilmeli, lastiklerin hava basıncı indirilmeli, motor yüksek devirde çalıştırılmalı.
Doğru cevabımız B seçeneği. Bujiler ve buji kabloları yakıt tasarrufunu sağlar. Yenilenmesi yakıta fayda sağlar. Bir sonraki soru. Aşağıdakilerden hangisinin trafikte öfke duygusuna kapılan sürücülerde görülme olasılığı diğer sürücülerden daha fazladır? Dikkatin dağılması, kural ihlallerinin azalması, direksiyon hakimiyetinin artması, kaza olma olasılığının azalması. Doğru cevap A seçeneği. Dikkatin dağılması. Bir sonraki soru. Dizel motor kullanan bir araca yanlışlıkla benzin konulması durumunda aşağıdakilerden hangisi yapılması uygundur? Arkadaşlar petrollerde bazen sık sık karşımıza da geliyor. Eğer aracınıza dizelse benzin konuldu ya da benzinse dizel konulduysa hemen fark ederseniz hiç yerinden kıpırdatmayın. Çekici gelip çekiciyle götürmeniz lazım. Öyle yaparsanız en azından depoyu temizlerler. Aracın aksamına e, yanlış yakıt gitmediği için zararınız az olur. Ama aracı bir iki kilometre ya da elli yüz metre sürerseniz o şekilde sonradan fark ederseniz büyük zarara sebebiyet verir. Çünkü oradaki yanlış yakıt motorun parçalarına gittiği an tüm parçaların tadilata girmesi ya da değiştirilmesi lazım. Aklınızda bulunsun, bu günlük hayatta işinize yarar. Soruya dönelim. Hangisinin yapılması uygundur yanlış konulduğunda? Aracı düşük hızla sürülmesi, yakıt deposunun boşaltılması, aracın yüksek devirde kullanılması, lastik hava basınçlarının düşürülmesi. Doğru cevap B seçeneği. Bakın yakıt deposunun boşaltılması lazım, temizlenmesi lazım. Bir sonraki soru, aracın uzun süre kullanılmadan bekletilmesi sonucu hangileri meydana gelir? Yani garajda uzun süre bekletirseniz akü şarjının azalması, fren balatalarının azalması, motor yağı özelliğini kaybetmesi. Doğru cevabımız akü şarjı azalır mı? Azalır. Fren balatalarıyla alakası yok. Motor yağı özelliği kaybeder. Yani bekleye bekleye ömrünü tamamlıyor yağ. Evdeki yağlar gibi bu da belli bir süre kullanmasanız dahi ömrü var. Bir sonraki soru, içten yanmalı motorlar hangi enerji mekanik, hangi enerjiyi mekanik enerjiye dönüştürür? Isı enerjisini, hidrolik enerjiyi, nükleer enerji, elektrik enerjisi. Doğru cevabımız A seçeneği, ısı enerjisini. Bir sonraki soru, motordaki aşınmaları hangi sistem azaltır? Şarj, marş, ateşleme, yağlama. Az önce de buna benzer bir soru çözdük. Cevabımız tabii ki yağlama sistemi. Aşınmaları azaltır, motorun parçalarının ömrünü uzatır yağlar. Radyatöre konulacak su peteklerinin neresinde olmalıdır? Altında, üzerinde, ortasında, hizasında. Evet, doğru cevabımız üzerinde olmalı peteklerin. Yalnız bunlar zaten oralarda çizgiler vardır. Bir çizgi, iki çizgi. O konuda biraz daha rahat olabilirsiniz koyarken o çizgilere uyarsanız. Zaten uzman kişiler yapması lazım ayrıca bunları da. Evet arkadaşlar, bir motor ehliyet sınav motor sorularının yirmi soruluk denemenin daha sonuna geldik. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Şu an soruları ben çözdüm. Aklınızda kalması için bir kere çözmem yetmiyor. Siz şu an tekrar videoyu başa alıp bir kere daha izlemenizi tavsiye ediyorum. Aklınızda ancak o şekilde kalır. En az iki kere, üç kere izlerseniz aklınızda kalır. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar kanala ücretsiz bir şekilde abone olun. Abone olursanız ben daha çok video çekerim. Siz ne kadar çok abone olursa o kadar çok video çekerim. Onun için sizden ricam abone olun. Hoşça kalın.